Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda datayı içeri aktarmayı göstereceğim. File diyoruz. Import. Uzantımız Parasolid ise Parasolid seçeneğine tıklıyoruz. STL ve diğer uzantılar da mevcut ama genelde Parasolid uzantısı daha sağlıklı oluyor. Import dedik, Parasolid dedik. Bu kısımda yeni versiyonlarda özellikle böyle seçenekler var. İşte çizgileri, işte sheetleri, solidleri hangisini aktarmak istemediğiniz varsa tikleri kaldırırsınız. Sadece solid body'yi alırsınız. Veya diğerlerini komple import edilmiş ne varsa hepsini datayı içeri aktarmamıza yarar bu seçenekler. Dosya seçeneğine tıkladım. Masaüstü, itici destek plakası, okeyledim, okeyledim ve datam gelmiş bulunmakta.